Akçakoca Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Cuhalı Çarşısı'nda kaldırım ve aydınlatma çalışmalarına başladı. Cadde üzerinde kaldırım ve parke taşlarıyla nakış gibi işlenecek olan belediye ekipleri caddenin aydınlatılması için de yoğun mesai harcıyor. Cuhalı Çarşısı'nı yeni görünümüne kavuşturmak için start veren Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz yaptığı açıklamada,
Sevgili Akçakocalı hemşerilerim, biliyorsunuz Merkez Çarşı ve Liman İçi ve Park'tan sonra Çuhallı Çarşısı'nda da rekreasyon çalışmalarını başlatacağımızı söyledik ve otuz günlük bir süre koyduk. Bugünden itibaren otuz gün sonra Çuhallı Çarşısı'nda sizlerin beğenisine sunacağız. İnşallah beğenirsiniz. Hepinizi canı gönülden selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.